Tayfa geliştirmiş yalnız kendini, fark ettiyseniz.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、ドケモンども。おいおいおい。
Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben yondaime Isımcazlarım. Bugün günlerden sizden gelenler. Bir sene geçti. 2024 yılının ilk sizden gelenleriyle karşınızdayım. Bugün günlerden sizden gelenler ısım. Sizin videolarınızı izleyip puanlayacağız, izleyeceğiz. Bakalım kaç kaç puanlar alacaksınız. Güzel cix, esrarengiz kombolar yapılmış mı ona da bakacağız. Hem Wild Rift'e bakarız hem normale bakarız. Seriden böyle 10-15 dakikalık bir video çıkaralım. Böyle bu tür videoların devamını isterseniz de bu videoya bir 1000 beğeni gelirse devamını çekeriz. Devamı geldikçe çekilecek. Hadi bakalım. Muay Thai Bedo ile başlangıcı yapalım ısımcağızlar. Bir duble Q geliyor gibi. Aynen öyle. Duble Q ondu. Bitches gelmiş orada bir tane. Double Q'ların bizde 7-7.5 puanı var ısım. MT Sanaya. MT Sanaya da Wild Rift oyuncularından. Oo, orada bir full combo ondu. Bitches, dur, geri alın o. Geri alın o. İlk kaçan Q'yu görmedim sanma. Orada aşağı şafadak bir tane ilk tane Q kaçtı. Onu gördüm. Sonra bir tane gelmiş. Urf mu acaba? Urf da olabilir, bilmem. Wild Rift arada bir Urf geliyor ama güzel. Wild Rift'in puanları bir tık daha fazla oluyor. Ondaki kombolar farklı olduğu için Wild Rift'e göre 8 puan abi. Lee Sin'i daha göremem. Piyasada yok, geldi. Oradan bir yerden geldi. Yani kick flash'ı sanki R'den sonra zorla atmış gibi bir şey olmuş da bilemem. Batırayım. Orada bir esrarengiz bir olay olmuş. Bak, flash'ın atılış timingi çok esrarengizlik katmış bu olaya. İlginç bir kliple karşı karşıya ısımcağızlar. Çünkü Jhin'e yön verilmemiş. Devamı nerede bu olayın? Kesecek mi Müttalip Baba? Kesmemeyin abi dedi. Kilini de aldı. Kilini almasaydı puan vermeyecektik ama Vurucu abi 48'i kesmiş. Vurucu abi 48'i öldürmüş. Bizim memleketliyi öldürmüş adam mı oyun? Bizim memleketliyi öldürmüş. Muğlalı'yı öldürmüş adam. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir puan oradan kırıyorsun. 6 puan vereyim ben buna baba. Geçtik öteki klibe. Bunda Lee Sin kapalı. Agresif. Fenasal bir agresiflik. Drift itemiyle yanına gelmeli, full combo on the bitches. Syndra ne orada duruyor, onu tam anlamlandıramadım. Yoksa kurgu mu? Yoksa kurgu mu sımcağızlar? Akıllarda deli sorular. Kurgu mu değil mi yorumlarda belirtin. Xiaomi'lendik beyler. Oradan bir kaçak Xiaomi zil sesi geldi. İptal olduk. Bir adet Katırbank gankinin ardından devam ediyoruz ısımcağızlar. Hareketin ederi 8'den aşağı değil. Bak, bu Lee Sin'in cikiz ve zor kombolarından birisidir. 8 puan veririz ama kurguysa 0. Duruyorla Minato posteri düşüyor. Yan tarafta Minato'nun heykeli vardı. Sakin ol dostum. Kendine gel ya, sen bir tablosun. Düşemezsin. Geçtik seriden bir diğer klibe. Goku, Minato dedik, anime adamına geçtik hemen. Hadi oğlum, bu totemde voleye gidemedik. Ölme. Ölme Goku.
Kes onu. Oh, Lux'u öldürdüğü için içimin yağları eridi. Lux'a olan kinimi ve nefretimi beni yakından tanıyanlar iyi bilir. Karşısındaki Lux olduğu için bak combo için 6 puan. Lux'u kestiği için 7 puan. 1 puan da Lux'tan geldi. Goku'nun bir klibi daha var. Goku'nun bir klibi daha var. Full combo'nda bitches yapıştır işte bu. E de atılmış tamam. Full combo'nda bitches geldi. O adamı öldürün emme. İkinizi de kesmesin güzel. Lee Sin'in full kombosundan çok Kha'Zix'in Q'su vurmadım bana bir bakın bak. Lee Sin'in full kombosu flash her şeyini attı. Şu kadarcık canı eridi. İzle, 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 izle. Kha'Zix'in Q'suna bak.
Ebenin yani.
Bırakın bu işler hadi Riot. Siz de bizi koparıyorsunuz anasını satan. Neyse öteki ama bir Lee Sin nerf daha gelir. Kha'Zix'i az daha güçlendirirsiniz boşver. 7-7.5 puanısın. Demin Drift item vardı 8 verdik. Geçtik bir diğer klibe. Shadara Guppak Cemilem. Abi Hikodera yap şunu ikini artık. Shadara bir tane klipler almayacağım bak. Hikodera yap. Riot'a mail mi atıyorsun ne diyorsun bir şey et. Bunun hakkı Hikodera'dır. Gayet clean, toteme varlığı bile görükmeyen hızlı bir totem W gerçekleşmiş orada. Full combo on the bitches on the kick flash. 8 puanlık gayet tatlı bir combo. Bir adet daha Wild Rift klibine geçtik. Vartol mu yazıyor ne yazıyor? Orada Vututututum mu yazıyor bir şey yazıyor. Varex Exos. Bundan sonra bunun adı Varex Exos. Oo, Varex Exos'dan efsane bir combo geldi. Wild Rift'in 8 puanını hak eden bir combo. Kadimecilere alma detayı da dikkat çekerim. Ne oluyor kanka? La dur ola. Yeni mesajların bir şeyin gözükecek. Hoparlör Lee Sin. Hoparlör Lee Sin'den biraz yavaşımsı bir combo gelmiş ısım. Medeni cesaretinden ötürü 5 puan verelim ısım buna. 5'in altını vermeyelim. Ama bunu Chinese'de değiştirelim. Totem W flash olarak değil de kombolarınızı artık Chinese'e çevirin yani. Yıl 2023. Ben bunu 3 sene önce öğreticisini çekiyordum. Millet nasıl yapılıyor diye kombosunu LoLPit'in yorumlarına yazıyordu. Bu yüzden Totem W'ye gidip de flash atmaktansa artık 4 flash W'ye geçin. Eğitici, öğretici bir sürü handcam videom var. Yenisini de isterseniz yorumlarda belirtin. Handcam fucking 2024 öğretici çekelim. Ama bu videoya 1000 like gelmesi lazım benden demesi. Geçtik bir diğer kulübe Unknow. Unknow'dan Ottoman Insane bir tık farklı versiyonu geldi. Bildim bunu. Güzel. Ottoman Insane bir farklısı niye dedim? Normalde R4 Flash W'dür. Hemen atarsın. Hemen attığın zaman karakter burada bak Kick Flash'ı tamamlamış. Analizi yaptık. Kick Flash'tan sonra Totem W'ye gidilmiş. Bu tamam güzel bir combo ama Ottoman Insane hakkı bu değil. Çünkü bir tık daha hızlı yapman lazım ki karakter Kick Flash'ı tamamlar tamamlamaz direkt Totem W'ye geçsin. Bunun örneklerini defalarca gösterdim. Gayet güzel. 6 puanı hak eder. Ottoman olsa 7, 7'den mi 7.5'tan aşağı yoktu. 6, 5-6 puanı var hısım. Güzel ama 5-6 puanı az değil bu arada. 5-6 diyorum da ben 10 alabilen yok yani şu an Sinsi Bench olmadığı için. Belki rüzgarın hiddeti gerçi o da gitti de. Acını sattım. Nasıl efkarlandım biliyor musun şu an?
Videoyu kapatıp gidesim geldi. Bırak ya, çekmeyeceğim hadi. Şimdi geçtik Valentino Rossi'nin klibine, bakalım ne yapacak. Açıyı gördü. Orada bir Chinese. Evet. Chinese'i yapıştırdı hemen. Max Range'den yapıştırdı. Kili de kendine yazdırmış herhalde. CTRL 6'yı da unutmamış. Chinese zaten stabil 6 puanlı. Gayet güzel. Geçtik bir diğer klibe. Ayhan'dan daha iyi mi? <laughs> İsmi Kopçan diye komboyu dikkat etmedim ama çok güzel drive by on the bitches'lı bir adam kesiş yaşanmış orada. Tadından yenmeyen bu kombolar ısımcazlar bu arada. Adamı kesiş kombolarında gayet iyi. 8 puanı var, temiz. Hadi bakalım bu videoda ne olacak? WRW Drive-by mi geliyor? Evet, drive-by geldi. Yasuo'dan da güzel bir atraksiyon. Tadından yenmeyen 7.5 Yasuo da var. 7.5 bol keseden veriyorum böyle ha. Onu sinsisiz veremeyiz ama ona yaklaştık gayet iyi. Yine bir Hikodera klibi. Eski kliplerinden de göndermiş Sinsi'nin gittiği zamanlardan ama aşırı keyifli değil miydi ya şu zamanlar? Keşke Sinsi'nin aktifi geri gelse de sıfır stat verse, yani AD vermese, hiçbir şey vermese, sırf şu kombolar için atıldığı için Sinsi'yi gene alırım da işte. Yine 7.5'tan aşağısı yok. Sinsi'nin adı olsa Sinsi'nin gene çekerine asla Sinsi oraya 8 puan gene veririm. Oppo Reno mu ne o? Telefon markası mı? Huawei mi ne o? Bakalım ne olacak? Bir Drake on the Beaches gelecek mi? Oo, Q'yle çalınan prediktül fesfatlı bir Drake. 6'yı yapıştır abi, seriden devam et. Bazen çenemiz düşüyor. Oppo Reno'dan Jix bir prediktül fesfat. Oppo Reno, binek tipi Renault'dan güzel bir combo. 6.5-7 puan predikler sabitti ya zaten. Geçtik bir diğer klibe. Haydon Boob mu yazıyor? Ne yazıyor orada? Tövbe yarabbim, ben mi fesadın nasıl? Ben mi fesadın yani? Tekrar izleyelim komboya, bir nick'e odaklanmaktan şey ettim. Kick flash'lı 3 kişili çarptırmalı ama Yasuo'nun eksik olduğu bir combo. Yine 6 puanı var. Giderli bir combo. Yasuo'muz olsaydı belki daha da güzel olurdu. Klip başlayacak mı böğün? Böğün başlar mı, bana haber edin. Alpargo, Alpertunga, Alpertunga öldü mü, Sızacın kaldı mı diyerekten başlıyor komboya. Bakalım ne yapacak? Vallahi hala ne yapacağını bekliyorum. Prediktül Fesfat gelmiş orada. Hemen top lane'i görürdük orada bir. Yine 6 puanı olan giderli bir combo. Seriden yeni yeni kişiler. MR Çapır. Çapur çupur. Çapur çupur ne yapacak bakalım bir. Goydek Meyuna. Gomadı. Ona go. Kick flash. Gelirim böğün gelmedi. Ne zaman gelecek? Hala gelmedi. Penta mı geliyor bu arada bir? 4'te 4 geldi. Penta'yı çaldırdık mı? Penta da geldi. Görünürde Jix bir play olmamasına rağmen Penta olduğu için tadından yenmeyen bir 7 puanı hak eder bence. Penta her zaman atılmalı Lee Sin'le. İsim Lee Sin, kendi Yasuo olan, evet MT Lee Sin 34'ten Jix bir combo kaydı Yasuo alıyormuş sadece, gayet tadından yenmeyen. Yani şu video beni direkt sezon 5, sezon 6, sezon 7 civarlarına götürdü. Ben full Lee Sin spamlam günlük 10-20 el. Buğra diye doğum vardı.
O da full Yasuo spamlardı, böyle alayına combo yapardık. Bir ben Yasuo oynardım, bir o Yasuo oynardı. Bir o Lee Sin, bir ben Lee Sin. Çok güzel zamanlardı. Bu zamanlarınızın kıymetini bilin. Yani o zamanların hatırına 7.5 veriyorum buna. Bakıyorum da yeni yeni insanlar katılmış. Full damage on the bitches. 7.5 puanlık bir full damage on the bitches. Yeni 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 insanlar katılmış gördüğümüz üzere aramıza. Devam edin, böyle yeni insanlar sürekli aynı kişiler atmazsa hem izleyenler de sıkılmaz. Gebeş kaplumbağa nickini de görmedim değil orada. Gene Flexi vırttırı zırttık. NDZ de combo yemekten bıkmadı. Oo, tadından yenmez tadından. 7.5 puanlık bir combo gelmiş. Orada Hex Flash'lı. Geçtik bir diğer klibe, Slayer 54. Slayer 54'ten WQ çok close range, yani yakın bir range'de güzel bir WQ on the bitches yaptı. Adam ölmedi çünkü Train Demir. 7 puanı var ya WQ'nun en az. Bir Urf klibi geliyor. Urf bu arada PB'ye geldi. Urf'un videosunu da isterseniz yorumlarda belirtin. Bu video 500-700 beğeni civarı yaparsak bir Urf videosu anında patlatacağım zaten de. Keşke sinsi olsaydı. Sana ya daim eden bir Ottoman Ülfesvat gelmiş. Wild Rift'in Ottoman'ından ısımcağızlar kick attıktan sonra dışarı Flash W ile çıkılan bir tadından yenmeyen combo. Wild Rift'in 7-7.5'u adamı da kestiği için tadından yenmez. Devam. Yine Yasuo'lu Lee Sin, hani ben çekiyorsun sen oynalı gayet güzel bir combo. Chinese Drive-By gelmiş. Orada Yasuo da olduğu için tabi boşa gitmeyen bir combo olmuş. 7-7.5 puanı, en aşağı 7.5-8 puanı var. Chinese Drive-By'lar ben çok seviyorum. Sana ya bakalım ne yapacak MT sana ya. Oo, bizim Montague zikzak temalı. Öldün lan ettin. <laughs> Neyse adam da öldü. Wild Rift on the Montague zikzak yapmış kocaman. Montague Zigzag Baby diye benim bir klibim vardı, çok meşhur. 8 puanı hak eden güzel bir hareket. Yine Goku geliyor. Q yapıştırdıktan sonra bir Montague çıkış. Tam istediğim yere bak. Geriye çıkmasın diye çok düşündüm. Bir keser de geri mi çıkar acaba diye. Çünkü ben olsam oraya çıkardım. Gayet güzel. 7-7,5 puanlık en aşağı bir hareket. Severiz bu hareketleri biliyorsunuz. Evet, MT Zortlatan. MT Zortlatan'dan Q attıktan sonra öteki adama atılan kick flash'ın tadını sadece atanlar bilir. Bu arada tadından yenmez. MT'nin adı hayrına orada fazla vurdu. Fark ettiyseniz bilmiyorum. 7 puanlık güzel bir hareket. Tayfa geliştirmiş yalnız kendini, fark ettiyseniz orada bir prediktül fesfat Shaco'ya. Shaco bak orada görünmez oluyor. Görünmez olan Shaco'ya şurada bir prediktül fesfat. Yine 6.5-7 puanlık bir predict. Sana ya da bayağı yalnız combo montak ne varsa atmış ha Wild Rift'te. İçinden geçiyor Wild Rift'in herhalde. Güzel. 7.5 puanlık yine bir montak. Wild Rift bir ara yükleyeceğim, ben de sağlara dönebilirim ansızın. Evet, geçtik bir diğer Wild Rift ama farklı bir kişiye, Baho. Baho Lee Sin. Baho on the beaches. 500 kişili çarptırmalı bir combo. 3'te 3. Timo boka attı kaçtı, fark ettiyseniz bu beni öldürür dedi. Aşk mı o beni öldürür edasıyla kaçtı. Yine 7 puan. Geçtik Dope Sensei'yi 31. Evet, o adama predict gelecek mi acaba? O adama predict fesfat gelir mi?
Tadından yenmeyen bir prediktör pespat. Orada görüşü yoktu bu arada. Ben buna 7'yi 7.5'u yapıştırayım. Anonim isimli bir arkadaşımız bakalım ne yapacak. Yeni gördük herhalde kliplerde de onu. Bilmem nickini değiştirdiyse de. Kha'Zix'e bir kick flash. Ben Kata'ya mı atar acaba diye düşündüm de Kha'Zix'e gayet güzel bir kick flash. Temiz bir oynayış. 7 puan CTRL 6 ile beraber. Güzel. Yine aynı arkadaşımızdan. Bakalım Kha'Zix montak yemekten bıkmadı ya, geçtim sonunu. Oo, güzel çarptırma. Aradan da Vayne'e tutturan bir Q yalnız. Vayne'e atılan Q'yu gördünüz değil mi? 6.5 7'si gene temizinden var. MT Lee Sin 34. MT'nin medar iftarlarından ya bu adamlar. Oo, full damage on the bitches kombosuyla beraber Aatrox. Nereye geldim lan ben de değil mi? Görüntü 1P'ye düştü. Görüntü 1P'ye düşmesi bir tık üzdü. Bu YouTube attığımda az daha 1P'lenecektir ama full combo on the bitches'a 7'den 7.5'tan aşağı vermem. 7.5 8'i var. Yine kim olduğu belli değil yani şeyden ötürü. Oo, direkt predict. Direkt predict. Ezreal'ın korkulu rüyası zaten Lee Sin'dir. 7 puan. Şimdi geçtik son kulübümüze, MT Lee Sin 34'te son kulübümüze geçiyoruz. Bakalım 1 ve 331 gelecek mi? Montague zikzak temalı bir hareket geldi orada. Dur bir daha izlemek istiyorum. Montague zikzak gelmiş ısım. Eski bir klip herhalde. Eski kliplerden de atanlar olmuş. Atın puanları, sıkıntı yok. Montague zikzak ama 8.5 9'u hak eden bir hareket. Çok temiz yaparsanız yani 9-10'u hak eden bir hareket. Direkt Montague zikzak 8.5'u yapıştırıyorum ben baba. Hani çok daha temiz yapsan 9.5 10'u hak eden bir hareket. Çünkü Montague zikzak tadından yenmez. Gençler, bu şekilde de bu videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız ve böyle tayfanın videolarının devamını görmeyi isterseniz, kendi videolarınızı görmek isterseniz bu videoya beğeni atıp 809 bin beğeni gelirse tadından yenmez. Hemen yenisini çekeriz. Siz de buraya açıklama kısmındaki linkten Discord'umuza katılıp sizden gelenler bölümüne, şurada sizden gelenler var foto chat'in altında. Siz de kliplerinizi bana ulaştırabilirsiniz. Bu şekilde ben de sizi videolarda gösteririm. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。